Gülay, e, V I P'de birileri var mı?
Ha. Son baktığımda yoktu. Sen Kenan Bey için mi soruyorsun?
Evet, merak ettim. Birkaç gündür uğramadı da.
Sıkma artık canını. Yani Kenan Bey bu. Affedecek seni illaki.
Umarım Gülay'cığım. Ben yine de bir bakayım V I P'ye.
Tamam canım.
Tamam.
Peri kızı Fadi.
Kenan Bey,
Nasılsın?
hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Gayet iyi.
Ben size içkinizi koyayım.
Bugün içkileri ben koyacağım.
Yok Kenan Bey, zahmet etmeyin lütfen.
Otur. Otur.
Oturayım. Tamam. Ee, <clears throat> ee, Kenan Bey, benim yani
Kokla önce. Bir kokla. Güzel değil mi? Güzel.
Fadi. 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 Ne bakıyorsun aval aval? Duymuyor musun beni ya?
ne vardı?
Restoran kalabalık diyorum. Yetişemiyoruz, içeri gel.
Tamam, geliyorum tamam.
Gülbin Hanım.
Ah Fadi, günaydın.
Günaydın.
Sana harika haberlerim var. Yeni iş için istediğin görüşmeyi ayarladım.
Öyle mi? Çok sağ olun.
Adres burada. Bugün için organize ettim. Sana olumlu referans da oldum. Bugün gidip görüşmeni istiyorum. Tamam? Buradan izin alabilirsin değil mi? Sıkıntı olmaz. Eğer alamazsan bana söyle, ben Süleyman'la konuşurum.
Ben alırım, hallederim. Tekrar çok sağ olun Gülbin Hanım. Size ne kadar teşekkür etsem az.
Sevinmedin. Bir şey mi oldu? Başka bir iş istiyorsun diye konuşmuştuk. Hatta finans asistanlığı tam sana göre uygun diye konuştuk. Sen İngilizce kursu gayet güzel gidiyor dedin hatta.
Evet, ben çok sevindim gerçekten.
E bu yüzün hali ne böyle?
Yani e, buradan ayrılmak çok kolay olmayacak da. Yani alışmıştım.
Anlıyorum.
Öyle biraz bunu düşününce duygulandım o yüzden.
Anladım. Bak eğer istemiyorsan, burada devam etmek istiyorsan vazgeçebilirsin. Önemli değil yani, ben arayıp iptal edebilirim.
Yok sakın, sakın. Yok Gülbin Hanım, ben e, bu adrese gideceğim bugün. Sonra size haber de vereceğim. Merak etmeyin, sizi asla mahcup etmem. Bana iş buldunuz. Bir de üstüne referans oldunuz. Hakkınızı ödeyemem. Teşekkür ederim.
Hadi. Böyle şeyler söyleyip beni duygulandırma. Bak bugün git ve güzelce yap görüşmeni. Tamam mı? Sonra da yeni başlangıç için hazırla.
Tamam.
Gülbin.
Kenan, ne zaman geldin?
Az önce geldi. E, hadi gel, V I P'ye geçelim. Banu'yu bulur musun? Bize gelsin V I P'ye.
Demek ben bu kadar görmezden gelinecek biriyim. Kenan Bey seni çağırıyor.
Demek iyice sildi seni.
Banu. Beni kimse silemez. Neden biliyor musun? Çünkü ben zaten yokum. Hiçbir zaman olmadım.
Delirdi iyice.